Evet, haberler doğru. Eski bir Sovyet uzay aracı birkaç gün içerisinde dünyaya düşecek ve risk haritasında Türkiye'de var. Normal şartlarda bu tarz küçük bir aracın dünyaya düşmesi risk oluşturmuyor fakat durum bu sefer biraz farklı. Kosmos dört yüz seksen iki isimli bu uzay aracı Venüs'ün ekstrem şartlarında görev yapmak için tasarlandı. Zorlu şartlarda görev yapması gerektiği için çok sağlam tasarlanan bu araç tek parça haline dünyaya düşebilir. Bu durumda düştüğü yerde oldukça ciddi bir hasar yaratacaktır ama merak etmeyin. Eski bir Sovyet uzay çöpünün kafanıza düşme ihtimali yolda yürürken yıldırım çarpma ihtimalinden çok daha düşüktür. Uzmanlara göre herhangi bir felaketin yaşanma ihtimali çok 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 düşük ama imkansız da değil. Peki nedir bu Kosmos dört yüz seksen iki? Onu bu kadar önemli ve tehlikeli kılan şey ne? Ve benzeri olaylar yakın zamanda da yaşandı mı? Madem gündemimiz bu, ben de size bugün hem dört yüz seksen ikiden bahsedeceğim hem de uzaydan dünyaya düşen bu tarz benzeri çöplerden ve uzay araçlarından. Kosmos dört yüz seksen iki bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Sovyetler tarafından uzaya fırlatılmıştı. Biliyorsunuz bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerika ve Sovyetler arasında uzay yarışı vardı ve bu yarışın merkezinde de Ay bulunuyordu. Fakat Ay'dan sonra iki tarafın planları da farklıydı. Amerikalılar Mars'a odaklanırken Sovyetler de gözlerini Venüs'e dikmişti. Bu yüzden de bin dokuz yüz altmışlı ve yetmişli yıllarda bir sürü Venüs görevi gerçekleştirdiler. Venera sekiz görevi kapsamında Sovyetler bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kosmos dört yüz seksen ikiyi uzaya gönderdi. Kalkış başarılıydı fakat yörüngede işler ters gitti. Roket motorları çalışmayınca araç dört parçaya bölündü. Üç parça ilerleyen yıllar içerisinde dünyanın atmosferine girdi, yandı ve yok oldu ama bir parça, iniş kapsülü dünyanın kütle çekimine kapıldı ve eliptik bir yörünge izlemeye devam etti. Ve elli iki yıl boyunca da dünyanın etrafında sessiz sessiz döndü. İşte Kosmos dört yüz seksen ikinin iniş kapsülünün yolculuğu önümüzdeki birkaç gün içerisinde sona erecek. Yapılan hesaplamalara göre bu bir metre boyunda ve beş yüz kilo ağırlığındaki kapsül sekiz Mayıs'la on dört Mayıs tarihleri arasında dünyaya düşecek. Tam olarak nereye düşeceğini bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey elli bir nokta yedi kuzey ile elli bir nokta yedi güney paralelleri arasında, enlemleri arasında bir yere düşeceği. Ve evet, Türkiye de bu noktada yer alıyor. E peki endişelenmemiz gereken bir durum var mı? Şimdi normal şartlarda korkmayı gerektirecek bir durum yok. Çünkü bu boyutlardaki uzay çöpleri genellikle atmosfere girdiklerinde yanar ve yok olurlar. Ama dört yüz seksen ikide durum biraz daha karışık. Az önce de belirttiğim gibi dört yüz seksen iki bir iniş kapsülü. Venüs'e inmek için tasarlandı. Ve Sovyetler onu Venüs'e gönderirlerken ne kadar zorlu koşullardan geçmesi gerektiğini de biliyorlardı. Bu yüzden de ona göre tasarlandı. Ki bu yüzden boyutlarına kıyasla oldukça da ağır bir yapı. Çünkü yapının büyük bir kısmı kalkanlardan oluşuyor. Bu iniş aracı Venüs'ün zorlu kalın atmosferinden tek parça haline geçebilecek ve yüzeye sert iniş yapabilecek bir yapıydı. İşte bu yüzden uzmanlar kapsülün tek parça haline dünyaya düşebileceğini düşünüyor. Ama bu da kesin değil çünkü bu kapsül dünya yörüngesinde elli iki yıl geçirdi ve çok büyük ihtimalle kalkanları ciddi anlamda da zarar gördü. Ama eğer güneş radyasyonu bu kalkanları yeterli miktarda zarar vermemişse Ve düştüğü yere nükleer olmayan taktik balistik bir füzenin verdiği hasarı verebilir. Hesaplamalara göre bu uzay aracı çok büyük ihtimalle okyanusa ya da denize düşecek. Herhangi bir kara parçasının üzerine düşme ihtimali yüzde ondan daha az. Ve de herhangi bir insanlı yerleşim alanının üzerine düşme ihtimali çok çok daha az. Ama dediğim gibi imkansız değil. Her an kötü bir sürpriz yaşanabilir. Ama bu sürpriz Türkiye'de de yaşanabilir. Yunanistan'da, Mısır'da, İran'da ya da başka bir Avrupa ülkesinde. Veyahut da Amerika'da. Ama tam olarak ne olacak? Bunu on dört Mayıs'a kadar öğrenemeyeceğiz. Belki siz bu videoyu izlediğiniz sırada çoktan okyanusa çakılmış ve ortadan kaybolmuş olacak. Ya da kötü senaryo gerçekleşecek. Uydu bir yerleşim birimine düşecek ve ciddi bir hasara sebep olacak. Fakat şu anda matematiksel olarak hiçbir sorun çıkmama ihtimali daha yüksek. Ya da biliyorsunuz biz çok şanslı bir ülkeyiz. Hiçbir şey olmaz derken bir bakmışsınız İstanbul'un tam ortasına düşmüş. Yani başımıza bir tek Sovyet uydusu düşmediği kalmıştı. O da olur bakarsınız. Şakayı bir tarafa bırakacak olursak büyük ihtimalle herhangi bir sıkıntı yaşamayacak ama biz yine de takipte kalalım. E peki bu ne kadar nadir bir olay? Biz uzaydan tek parça halinde dünyaya ulaşabilen bu uzay çöpleri alakalı sık sık belirli olaylar yaşıyor muyuz? Bu sorunun cevabı maalesef evet. Biliyorsunuz dünyaya sürekli olarak dış uzaydan bir şeyler gelip çarpıyor. Bunların büyük bir kısmı atmosferde yok oluyor ama bir kısmı yeryüzüne ulaşmayı başarıyor ki biz onlara meteoroid diyoruz. Ama meteoroidler bildiğiniz gibi doğa olayları sınıfına giriyor. Bizim burada sorduğumuz şey insan kaynaklı düşmeler. İstatistiklere göre dünyaya her yıl bin iki yüzden fazla insan yapımı tek parça nesne düşüyor. Bunlar yaklaşık seksen yıldır devam eden uzay çalışmalarından geriye kalan çöpler. Roket parçaları, eski uydular, uzay araçlarından geriye kalan parçalar. Dünyanın çevresinde bunlardan milyonlarcası dolaşıyor. Mesela iki bin yirmi dört yılında bin iki yüz adet tek parça uzay çöpü dünya atmosferinden içeriye girdi. Ve her yıl bu nesnelerden ortalama üç tanesi yeryüzüne ulaşmayı başarıyor. Yani bu düşen Sovyet uydusu hikayesi o kadar da özel değil. Bu düşüş olaylarının büyük bir kısmından haberdar olmuyoruz çünkü çoğunluğu okyanusa ya da denize düşüyor. Ama bazı durumlarda yerleşim yerlerine düştükleri de oluyor. Mesela geçtiğimiz yıl başarısız olan Falcon dokuz roketinin bazı parçaları Ukrayna'ya ve Florida'ya düştü. Başka bir örnek olarak da Çinlileri verebiliriz. Çinlilerin ilk uzay istasyonu Tiangong bir iki bin on sekiz yılında kontrolsüz bir şekilde dünyaya düştü. Uydunun atmosferi geçebilen parçaları Büyük Okyanus'un güneyine düştü. Çinlilerin diğer başarısız bir girişimi olan Tiangong iki ise iki bin on dokuz yılında kontrollü bir şekilde Büyük Okyanus'a düşürüldü. Fakat kontrollü düşüşlerin en ünlüsü iki bin bir yılında gerçekleşti. Sovyetlerin meşhur uzay üssü Mir uzun yıllar görev yaptıktan sonra iki bin bir yılında dünyaya kontrollü bir şekilde düşürüldü. Ünlü istasyon yirmi üç Mart iki bin bir tarihinde Büyük Okyanus'ta Fiji açıklarında yörüngeden içeriye girdi.
Ve tamamıyla yok olmadan önce güzel bir görsel şölen sundu. Ve bu görkemli anı dünya üzerindeki yüzlerce kamera aynı anda kaydetti. Fakat uzay çöpü tehlikesi gün geçtikçe daha da artıyor. Az önce de size söylediğim gibi yaklaşık seksen yıldır dünyanın yörüngesine bir şeyler gönderip duruyoruz. Her yolculuk orayı daha kalabalık, daha kirli ve daha tehlikeli hale getiriyor. Ve eğer buna bir çözüm bulunmazsa ilerleyen yıllarda yeryüzüne düşen uzay çöpleriyle alakalı daha bir sürü haber duyarız. Evet, şimdilik kafamıza bir şey düşmeyebilir ama bu ilerleyen yıllarda da düşmeyeceği anlamına gelmiyor. Kabaca toparlayacak olursam panik yapmanız gerektirecek bir durum yok. Çok büyük ihtimalle güvendesiniz. Fakat bu dünyanın çevresinin gittikçe büyük bir çöplük haline geldiği gerçeğini örtmüyor. Ve bu çöplük ilerleyen yıllarda mutlaka bizim için de bir tehlike haline gelmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi insanoğlu bütün dünyayı kirletti. Yetmedi, onun dışını da kirletiyoruz. Ama dönüyor, dolaşıyor, zararı gelip bizi buluyor. Neyse, bugün benden bu kadar. Korkmanıza, gerilmenize gerek yok. on dört Mayıs'a kadar dikkatli olun yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. İyi günler.